Beşiktaş'ı reddettiği iddia edilen Eljif Elmas'ın Torino'ya dönme ihtimali ortadan kalktı. Ancak Fenerbahçe'nin eski yıldızı Jadon Sancho'nun siyah beyazlı formayı giymesinin önünü açabilir. Sky Sport'a göre AS Roma Teknik Direktör Gian Piero Gasperini, takıntısı olan hücum kanat rotasyonunu güçlendirmek için bu kez de Eljif Elmas ismini ortaya attı. Transfer defteri kapandı kapanacak olan Jadon Sancho'nun Beşiktaş'a daha da yaklaşması üzerine Gasperini, Elmas'ı daha önde bir aday olarak düşünmeye başladı. Napoli tehlikesi de var. Napoli, Makedon oyuncuyu satın alma opsiyonlu kiralık sözleşmeyle geri getirmek için Leipzig ile görüşmelere başladı. 25 yaşındaki oyuncu dönmek için sabırsızlanıyor. Ancak SKY'a göre, AS Roma'nın Napoli'ye kıyasla performansını yükseltmesi ve Conte ile De Laurentiis'in önünü kesmek için farklı bir anlaşma önermesi bekleniyor.